Abi herkese selamlar. Şimdi ben otogardayım. Bileti aldım, Bogota'ya gideceğim. İnanılmaz yorgunum, uykusuzum. Arkadaş Katar'dan gelecekti, gelemedi. Anlatacağım, anlatacağım. Bogota'ya gideyim anlatacağım. Hatta gidince Ömer'den dinleriz. Ne yaşadı, ne etti falan. Güzel bir bilgi amaçlı. Güney Amerika'ya nasıl gelinir? Çok güzel bilgi amaçlı. Ömer'den dinleyeceğiz. Ben zaten inanılmaz yorgunum. Şimdi otobüs kalkacak 5 dakikaya. Herkes geçiyor otobüse. Bogota'ya gidince Ömer'le buluşunca her şeyi anlatacağız abi. Görüşürüz. Bogota'da görüşürüz. Abi dondum ya otobüste. Sonuna kadar köklemiş klimayı. Bogota'da soğuk zaten. Ama iyi, erken geldik. Oo, paso uyudum baba. Yapacak bir şey yok. 6-7 saatte geldik buraya. Hızlı geldik bayağı. Güzel oldu. Çok durmadı zaten. Mola falan da vermedi. Mola verdi de 15 dakika. Çok şey yapmadı öyle, beklemedi. İyi erken geldik. Ya burada gördüğüm kadarıyla bisiklet bayağı kullanılıyor. Yani ulaşım aracı olarak bisiklet harbiden bayağı kullanılıyor Bogota'da. Şimdi ben birazdan havaalanına gideceğim. Allah'tan Bogota kart almıştım. Onun içine işte para atacağım. Oradan tek olarak tek vesait ya da iki vesait bir şekilde havaalanına gideceğim. Şimdi ona bakacağım. Şu kahvemi içeyim. Havaalanında görüşürüz. Geldiğimiz yere bak abi. Taksicinin güvenli dediği yer bize burası. Oradan bir yerden bir kahve alalım. Nerede otururuz kanki? Yakın bir yerde mi?
Vallahi yakın bir yerde oturalım.
Tamam.
Böyle bir park gibi bir alan varsa.
Ya şöyle bir panaderiyacı bulsak dışarıda masası olan o 10 numara olacak da.
Ya öyle bir yer veya şey yapmamız lazım. Park gibi bir yer varsa orada da çok güzel olur.
Aynen. Bir bakalım.
Birisine sormamız lazım aslında.
Bakalım düzgün bir yerde oturak abi.
Kanki günaydın.
Günaydın, günaydın. Afiyet olsun.
Kötü bir geceden sonra abi. Abi.
Yani kötü bir gece değildi de kaldığımız, yani geldiğimiz yer bence gerçekten arka sokakların sıkıntının yeriydi.
<laughs> Abi ya acayip bir yerdi ya. Acayip bir yerdi. Harbi acayip bir yerdi abi.
Ama güzeldi, güzel tecrübeydi ya. Benlik bir sıkıntı yok biliyorsun.
Abi anlat. Katar'dan giremedin. Dinleyelim.
Katar'dan, evet Katar'dan giremedim. Katar'da çünkü Madrid aktarmalıydı. Kazakistan, Katar, Madrid, Bogota'ydı. Şeyden bindik, Katar'a bindik. Katar'a geldim ama Katar'dan geçirmedim. Transit vize istediler. Bu arada Türklerden normalde bu uygulama internette bazı yerlerinde yazıyor, bazı yerlerinde yazmıyor. İstediği, istemediği. Ama Katar Havalimanı'nın Emirates uçak firması da burada oraya geçerken benden bunu talep etti. Bunu talep ettikten sonra da olmadığı için beni beklettiler. Ben de Brezilya'ya uçmak istedim. Brezilya'dan buraya geleyim. Bu sefer de Brezilya'ya da gidemeyeceğimizi, Brezilya'nın istemediğini söylediler. Mecburen İstanbul'a dönmek zorunda kaldım ben de.
Bu arada gönderilen davetiyeye ilk başta bu sahte diyorlar. Değil mi?
Yok öyle bir şey demedim.
Demediler mi?
Yok.
Davetiyeyi kontrol ettiler.
Evet ettiler.
Orijinal, orijinal dediler.
Hepsine baktılar tabii.
Bir sıkıntı yok dediler.
Evet. Evet. Sadece Katar'da büyük ihtimal Brezilya bunu istemiyor. Katar'la anlaşmış olabilir. Hani Türkleri gönderme kardeşim. Türk pasaportu varsa gönderme diyordur. Bu
Ama abi ne Brezilya'ya, ha Brezilya'yı bilmiyorum da Kolombiya'ya bizim girişimizde hiçbir sorun yok.
yok yani.
Onu da anlat biraz da.
Evet.
Girerken ne sordular?
Zaten bunları yaşayınca mecburen iki seçeneğim vardı. Ya Kazakistan'a geri dönecektim ya da İstanbul'a dönecektim. Ben de İstanbul'a dönmeyi tercih ettim. İstanbul'a tekrar bir daha şansımı denemek istiyordum. İstanbul'a döndüm zaten. O gün aynı günde. Onlar gönderdi tabii. Ekstra bir bilet masrafı olmadı. İstanbul'a döndüm. Ben de araştırdım neler olur neler biter falan diye. Cape Town vardı değil mi rotalardan bir tanesi?
Cape Town vardı.
Cape Town, Brezilya, Bogota. Böyleydi değil mi?
Aynen.
Bunları araştırdım.
Full aktarma vardı yani.
Evet, full aktarma.
Ve onların da güncel olarak bilmiyoruz.
Evet, bilmiyorum.
Gelinebilir mi? Ama Cape Town biraz şansı daha yüksek. Dubai var. Dubai'ye transit vize istiyor.
Evet.
Onu aldığın zaman rahatsın. Dubai'ye açık diyebiliyorum. Cape Town'u tam hani transit vize olmadığı için Cape Town'dan ona da net bir şey söyleyemiyorsun.
Evet. Yani şu an yollar belirsizliklerle dolu arkadaşlar her şeyden önce. Belirsiz bir durum. Ne olduğunu bilmiyoruz. Herkes kendine göre bir uygulama yapıyor.
Ama
Evet, aması var arkadaşlar. Tabii ben nasıl geldim buraya bunları anlatıyoruz ama ben de tamamen kimsenin uzun süredir gelemediği yolla Türk Hava Yolları'yla geldim. Tek uçak, tek aktarma. Gayet de rahat geldim. Bundan bahsedeyim biraz.
Bunları İstanbul'a döndükten sonra araştırıyordum. Tabii hani Türk Hava Yolları'nın işte Güney Afrika, Amerika ülkeleriyle alakalı nasıl girileceğiyle alakalı, neler olacağıyla alakalı bilgilendirme bölümü var. Benim de zaten Yasin'den dolayı davetiyem vardı. Baktım orada Kolombiya'ya girebilmek için işte gidiş dönüş uçak bileti, işte Türk Hava Yolları'nın altı haneli PNR miydi?
PNR, P, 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 PNR.
He, PNR'de şey lazım. Ondan sonra işte otel rezervasyonu yerine aslında normalde otel rezervasyonu istiyorlar Kolombiya için. Zaten o ana sayfasında yazıyor bilgilendirmede. Otel rezervasyonu ve parası ödenmiş istiyor. Ben onun yerine Yasin'in gönderdiği davetiyeyi gösterdim.
Davetiye Allah'tan ki o bir anda çıktı işte.
Evet.
Ben kahve satarken bir anda dedim hangi davetiye atalım sana. Böyle hiç aklıma gelmezdi Türk Hava Yolları'nda işe yarayacağı bu davetiyenin.
Evet. Ya ondan sonra gayet biliyorsun orada bir Türk Hava Yolları'nın ana kendisi bu uygulamayı yapmıyor. Bu uygulamayı yapan neydi? Özlem?
Gözen Security.
Gözen Security bu işe bakıyor. Orada sizin ilk önce daha girmeden onlarla karşılaşıp onlara bakıyorsunuz.
Gözen Security.
Ben tabii ki de hani kaçak bir şey yapmıyorum. Yapmadığım için ben sadece tatil amaçlı buraya geliyorum. Gayet de rahattım. Elimde valizim de vardı.
Bu şeyde davetiyede gece bizde saat 1, Türkiye'de saat 9 abi.
Hı hı.
Adam bizim gönderdiğimiz davetiyede şimdi benim hatunun arkada fotoğrafı var.
Hı hı. Evet.
Bildiğin noterde webcam kamerası gibi kamerayla fotoğrafını çekiyorlar.
Evet. Evet.
Arkada fotoğrafı var. O görüntülü adam bildiğin bakıyor bu mu diye.
Ya evet yani o ben sadece o ara denk geldiği için sormak istedi. Tabii tedirgin oluyorlar hani kaçak mı değil mi diye. Bu tedirginliği sizin yansıtmamanız lazım. Eğer böyle bir yol tercih ederseniz önemli iki tane üç tane kural var. Mutlaka yapmanız lazım. Olmadığı takdirde de paranız iade ediliyor. Şöyle bu yolda. Zaten hani bunları ayarladınız. Gidiş dönüş uçak bileti ayarladınız. Uçak biletinde 2 3 tane seçenek var. Bir tanesi 25 bin liralık, bir tanesi 36 bin liralık, bir tanesi business. Business'ı alamayacağınız için 36 bin liralıkta şöyle bir madde var. Kesintisiz iade seçeneği var. Tamam mı? Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Türkiye'den çok rahat bir şekilde çıkmak istiyorsanız kesinlikle 2500 dolar gibi bir rakamı gözden çıkartmanız lazım. Bu da hani garantilik oranı üst seviyelere taşıyor.
Tabii.
Anladın mı? Çünkü niye? Diyelim ki 36 bin liralık gidiş dönüş aldın. 36 36 kaç yapıyor? 60 72 bin lira.
72.
Bu bilete para veriyorsun ama gidemediğin takdirde bu parayı geri alıyorsun kardeşim.
Parayı iade alman lazım.
Anladın mı? Gidemediğin takdirde daha çok garanti oynamış oluyorsun. Garantisi var mı desem tabii ki de yok. Ama elinden geldiği kadar problemi, riski minimalize etmiş oluyorsun.
Ya bir davetiye bulursun buradan. Diyelim ki bulamadın. Otel rezervasyonu yaptırırsın 2 haftalık. 500 dolar da onu tutsun, tamam mı? Ödemiş bir şekilde. 2500 dolara Türkiye'den çıkıyorsun kardeşim. Türk Hava Yolları ile tek aktarmadan bunu böyle yapıyorsun. Tabii yanında sırt çantan ve yanında valizin olsun. Yani sen oradan çıkarken şu olmasın. Yani hani kaçak görüntüsü verme. Ki ben hiç böyle bir görüntü sarf etmedim. Çünkü elimde valizim de vardı, değil mi kanka?
Tabii.
Yani çok da rahat davrandım.
Ya valiz de vardı.
Ki bir de şu var, benim pasaportum tabii ki de dolu. Tayland'ı var, Özbekistan'ı var, Kazakistan'ı var, Dubai'si var. Şimdi burası oldu. Yaşadığım yerler hemen hemen 3-4 yıldır yurt dışındayım zaten. Çoğu yerde çalıştım.
Abi baktığın zaman vizesiz bir ülkeye geliyorsun.
Evet.
Kendi havayolu şirketine geliyorsun. Türk Hava Yolu şirketine vizesiz bir ülkeye geliyorsun.
Evet.
Çift yön biletini almışsın, otel rezervasyonunu yapmışsın. Cebinde param var ve bunun için Türk Hava Yolları'nda uçağa binemeyeceğin için tedirginsin. Bir Türk, Türk Hava Yolları'nda uçağa binemeyeceği için, Türkiye'de Türk Hava Yolları uçağa binemeyeceği için tedirgin ya.
Evet.
Yani kaç ay insanlar perişan oldu. Vallahi bu güzel security yüzünden kaç ay insanlar perişan oldu.
Evet. Evet.
Allah'tan sen geldin, vallahi çok sevindim gece, yemin ediyorum.
Eyvallah kardeşim. Herkes sevindi yani gerçekten.
Yani ya direkt uç, Allah'a şükür yani bir sıkıntı olmadı, bir şey olmadı. Bundan sonra devam edeceğiz abi. İşte yukarıya doğru.
Heh.
Ondan sonra.
Yani evet. Şu da var arkadaşlar, yani hani bazen bazı şeyleri bir yola çıkacağınız zaman gerçekten uzun süre planlamanız lazım.
Abi biraz şans işi, biraz böyle bir bazı insanların gününde mesela olması lazım. O güzel security'nin o adamın yerine mesela atıyorum başka biri olsaydı belki de kıllık yapacaktı ki yapabiliyor da.
Hayır. Bak şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi adam size orada bu maddeyi belirtmiş. Bunları bunları sağlarsanız işte bunları sağladıktan.
Ve bunlarda ben hiç Arjantin'i görmedim bu arada.
Evet.
Bu ülkelerde Arjantin yok.
Ama bunları da yapıyorlar. Ya bu tamamen artık kimin uyguladığı bir sistem bunu bilmiyoruz. Tabii ki de yasal değil bu. Kanunen bana göre bir yasal olmadığını iddia ediyorum. Sadece bunun önünü kesmek adına kendileri artık bizim hükümet mi yapıyor bunu yoksa Güney Amerika ülkeleri mi bunu istiyor bunu bilmiyorum tabii.
Abi bu Mart'ın başında başladı. Bu uçamamalar devam ediyor ama artık esnetmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Mecburlar yani. Nereye kadar?
Ya bunları sağladığınız takdirde bana göre hani otel rezervasyonu parasını ödenmiş bir şekilde ve dediğim gibi hani garanti olsun diyorsan kardeşim, hani paramla yanmasın diyorsan şu da var tabii, hani bunu yaptığın takdirde kesintisiz iadeyi tabii ki de bir bilet onlara alıyorsun kardeşim. <clears throat> Onlara alıyorsun, bunu da gözünden çıkartacaksın yani.
Ben bildiğim kadarıyla biletler bir ay sonrasına baktığında kesintisiz iadeli 23 bin lira falan çıkıyor.
Evet.
23-24 bin lira. 50 bin lira olsun.
Bunun bir 8-16'sını kesinti yapıyorlar.
Evet.
İki dönüş bileti kesinti ama onun saatini bilmiyorum.
Ya tek yön alırsanız kesinlikle şansınız yok. %100, 1% milyon şansınız yok.
Dönüş biletine bakıyorlar abi. Ben gelirken de 7 ay önce dönüş biletini 2 defa kontrol ettiler.
Dönüş biletine bakıyorlar arkadaşlar.
Bizimkiler kontrol etti bir de. Gözen Security, Türk işe kontrol etti. Tam uçağa bineceğiz abi. Yanındaki çömez var herhalde bir tane. Şefine mi ne? Üst şeyine soruyor. Dönüş bileti var, göndereyim mi diyor uçağa.
O var ya.
Ya ama kimse kalmadı.
Yani böyle şeyler var.
Yalan yok. Bir sıkıntı çıkmadı. Yani biz geldik zaten 30'a yakın Türk vardı abi. İlk başta zaten ama buraya gelince de dönüş biletine bakıyorlar.
Evet.
O da çok önemli yani. Çünkü Kolombiya'ya geldiğin zaman da dönüş bileti kesinlikle şart.
Yani dönüş biletini arkadaşlar, dönüş biletini otel rezervasyon parası ödenmiş bir şekilde bunu yaptığında, yanında valizin olduğunda, sırtında sırt çantan olduğunda, böyle bir panik havası yaratmadığınızda geçme olasılığınız bana göre bayağı bir üst seviyede.
İnşallah.
Diğer türlü artık sizin nasibinizdir. Geçemiyorsanız demek ki binemezsiniz.
Ya inşallah artık esnetmişlerdir, bir şey yapmışlardır, esnetmişlerdir de uçağa binmiyor.
Ben hiç Türkiye denk gelmedim ama uçakta. Yani binerken de denk gelmedim. Şeye de denk gelmedim. Büyük uçakla da geldik.
Türk yok.
Türkiye denk gelmedim ya kanka, hiç görmedim. Yani <laughs> personel dışında, Türk Hava Yolları personeli dışında bir Türkiye denk gelmedim.
Şeyde söyledi ya Cumali abi, Meksika'dan gelirken hiç Türk yoktu diyor. Normalde diyor 25-30 tane deport alırdı.
Yani aynen. Şimdi durumlar böyle arkadaşlar. Türk Hava Yolları durumu böyle. Sonuçta geldim. Buradayız. Nasip, rızık, her şeyi söyleyebiliriz. Ama tabii ki biz bu yolu, yani ben bu yolu 5 aydır, 6 aydır tek başıma değil, yanımdaki insanların desteğiyle de planladık. Bence adım atmadan hiçbir şey belli olmuyor. Bu da bizim için bir tecrübeydi.
Abi daha adımı attık, yolda bakalım başımıza neler gelecek. Göreceğiz İnşallah. Planlı planlı gideceğiz.
Ya biz evet
Yaşamadan da göremiyorsun. Bir şeyleri yaşamamız lazım. Şimdi işte tekrardan randevularımızı halledeceğiz. Salvador'dan vesaire falan girişleri. Önümüze bakacağız abi.
bakacağız, evet. Haberdar edeceğiz sizlere.
Daha çok devam edeceğim abi videolara.
<laughs>
Daha çok bilgilendirme devam edeceğim videolara. Daha böyle güzel yerleri de çekeceğiz. Sokak lezzetlerini falan da çekeriz şimdi.
Evet. Bakalım neler olacak.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.